Merhaba arkadaşlar. Daha önceki videoda iki bin yirmi iki A Y T matematik sorusunu birebir tutturduğumu söylemiştim, göstermiştim. Şimdi iki bin yirmi iki A Y T matematik sorusunun çözümünü yapalım. Dik koordinat düzleminin birinci bölgesinde bulunan ve kenarları koordinat eksenlerine paralel olan bir karenin köşegenleri üç virgül altı noktasında kesişmektedir. Burada bir duralım. Birinci bölgede kenarları eksenlere paralel olacak şekilde şöyle bir kare çizdim. Bu karenin ağırlık merkezi üç virgül altı noktasıymış. Orijine en uzak köşesinin koordinatları toplamı on dörtmüş. O halde orijine en uzak köşesi bakın burasıdır. Bu noktanın koordinatları toplamı da on dört. Karenin alanı kaç birim karedir? Ben soruyu hazırlarken aslında dönüşüm geometrisi üzerinden soruyu götürdüm. Karemiz bu şekilde değil. Tam merkezi orijinin ve kenarları yine eksenlere paralel olsaydı A, A, A şeklinde olup ağırlık merkezi sıfıra sıfır olurdu. Ağırlık merkezi üç virgül altı olduğuna göre bakın bu ilk başta A virgül A iken ikinci durumda ötelenmiş üçe altı olmuş. O halde e, her bir köşede üç birim ve altı birim ötelenmiş olacaktır. Yani A artı üçe A artı altı. Koordinatlar toplamı on dörtmüş. O halde iki A artı dokuz eşittir on dört. iki A eşittir beş. Dolayısıyla karenin bir kenarı beş geldi. Burada da yine beş yapacaktır. Öteleme uzunluğu değiştirmez. Dolayısıyla alan yirmi beştir. Görüşmek üzere.